Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır.
Fethullahçı terör örgütünün hain darbe girişiminin ve Türk milletinin canını ortaya koyan bir direnişle demokrasiye sahip çıkmasının ardından 7 yıl geçti. O gece yaşananlar şöyle kayıtlara geçti. AK Parti'nin 1 Kasım 2015 genel seçimlerinde %49 oy oranıyla yeniden iktidara gelmesinin ardından hükümetin Yüksek Askeri Şura kararlarıyla FETÖ'cü askerleri tasfiye edeceğini bilen örgüt, İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın generallerin de aralarında olduğu örgüt mensubu askerlere yönelik gözaltı kararıyla sarsıldı. Süreçte dönemin MİT Başkanlığı Müsteşarı Hakan Fidan'la teşkilatın üst düzey görevlilerinin ifadeye çağrılması, 17-25 Aralık soruşturmaları, MİT tırlarının durdurulması gibi kumpaslarla hükümete geri adım atmayacağını anlayan örgüt, son çare olarak darbe yapmaya karar verdi. Örgüt elebaşı Fethullah Gülen'in 19 Mart 2016'da kamera karşısına geçerek yaptığı konuşmanın darbe çağrısı olduğu belirlendi. Elebaşının bu talimatın ardından Türkiye genelinde darbe hazırlıklarını tamamlayan sivil ve askeri örgüt mensupları harekete geçmek için 16 Temmuz saat 03'ü beklemeye başladı. Ancak ihanet girişimine saatler kala helikopter pilotu bir binbaşı MİT Başkanlığı'na giderek FETÖ'cülerin Müsteşar Fidan'ı alıkoymayı planladığını ihbar etti. Fidan bu bilgiyi dönemin Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'e bildirdi. Daha sonra bir yardımcısını ayrıntıları aktarmak üzere Genelkurmay Başkanlığı'na gönderdi. Orgeneral Güler, MİT yetkilisiyle konuştuktan sonra dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'a görüşmenin içeriğini aktardı. Bunun üzerine Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri Harekat Merkezi'ne havadaki araçların üstlerine dönmesini, hava sahasının uçuşa kapatılması emrini verdi. Ayrıca Etimesgut Zırhlı Birlikler Okulu ve Eğitim Tümen Komutanlığı'ndan zırhlı araçların birlik dışına çıkarılmaması için dönemin 4. Kolordu Komutanı Orgeneral Metin Gürak'ı görevlendiren Akar, helikopter uçuşlarına karşı da dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Salih Zeki Çolak'ı Kara Havacılık Komutanlığı'na gönderdi. Akar ve Fidan'ın görüşmesiyle Çolak'ın Kara Havacılık Komutanlığı'na gittiği bilgisi darbeciler arasında dolaşmaya başladı. Bunun üzerine Akıncı üssünde darbeyi yönetecek Adil Öksüz ve diğer sivil imamların onayıyla 16 Temmuz 03'te başlaması planlanan darbe girişimi 15 Temmuz saat 20.30'a çekildi. Darbe girişimi için talimat verildikten sonra Akıncı üssünde toplanan Özel Kuvvetler Komutanlığı'ndan seçilmiş teçhizatlı 33 Bordo Bereli Genelkurmay Başkanlığı'na hareket etti. Eski Genelkurmay Strateji Daire Başkanı Tümgeneral Mehmet Dişli, Genelkurmay Başkanı Başdanışmanı Albay Orhan Yıkılkan, Tuğgeneral Mehmet Partigöç ve Özel Kalem Müdürü Albay Ramazan Gözel, Genelkurmay Başkanlığı'nda darbe girişimini organize etmek için bir araya geldi.
Mehmet Dişli saat 21'de Orgeneral Akar'a darbeyi tebliğ etti. Ancak Akar'ı ikna edemeyeceğini anlayan Dişli, makam odası dışında bekleyen ekibe müdahale emri verdi. Gözel Yıkılkan'ı eski Emir Subayı Yarbay Levent Türkkan, eski Emir Subayı Yardımcısı Yüzbaşı Serdar Tekin ve eski Başçavuş Abdullah Erdoğan Orgeneral Akar'ı alıkoydu. Karargahtaki darbecilerin talimatı üzerine Polatlı'da konuşlu 58. Topçu Tugay Komutanı eski Tuğgeneral Murat Aygün, Ankara'nın kritik noktalarını kontrol altına almak için aralarında füze rampa sistemlerinin de bulunduğu araçların kışladan çıkarılmasını emretti. Genelkurmay Başkanlığı, mesaj ve evrak dağıtım sistemi üzerinden hazırlık ikazı ve birlik intikali başlıklı ihanet girişiminin ilk bildirisi gönderildi. Kara Kuvvetleri Komutanı Çolak'ın Koruma Subayı Bülent Aydın, Genelkurmay Başkanlığı karargahında darbecilere şehit edildi ve Aydın 15 Temmuz'un ilk şehidi olarak kayıtlara geçti. Dönemin Başbakanı Binali Yıldırım saat 23.02'de NTV'ye telefonla bağlanarak milleti temsil eden hükümet iş başındadır. Bu kalkışmayı yapanlar, bu çılgınlığı yapanlar, bu kanunsuz eylemin içeriğinde olanlar en ağır şekilde bedelini ödeyeceklerdir dedi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı saat 23.05'te darbe girişimine ilişkin soruşturma başlattı.
İşi yapmaya kalkanlar da bedelini en ağır şekilde ödeyecekler. Bunu milletimiz bilsin. Hiçbir şekilde de bu iş cezasız kalmayacaktır.
Darbeci pilotlar Gölbaşı'ndaki Emniyet Genel Müdürlüğü Havacılık Daire Başkanlığı'na, ardından Özel Harekat Başkanlığı'na saldırdı. Ayrıca darbecilerin kontrolündeki helikopterler Yeni Mahalle'deki MİT yerleşkesini taradı. Eski Yarbay Ümit Gençer TRT'yi işgal ederek darbe bildirisini okuttu.
Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır.
Saat 0.24'ü gösterdiğinde CNN Türk'e bağlanan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan darbe girişiminin seyrini değiştiren tarihi konuşmasını yaptı ve milletimizi meydanlara davet ediyorum çağrısında bulundu.
Milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum. Ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım. Ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler. Ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Başkomutanımız emir buyurdu. Ben vatanımı seviyorum. Allah Resulü buyuruyor. Hubbul vatan minel iman. Vatan sevgisi imandandır. Ey şehit kardeşim, şehit kardeşim, şehit. Bana sıkıyor. Asker bana tekme vuruyor.
Diyarbakır'dan bir tabur bordo bereli askerlerle havalanan darbeci Tuğgeneral Semih Terzi'nin uçağı Etimesgut Havalimanı'na saat 01.13'te indi. Dönemin Özel Kuvvet Komutanı Korgeneral Zekai Aksakallı telefonla ulaştığı Emir Astsubayı Ömer Halis Demir'den Terzi etkisiz hale getirmesini istedi. Terzi, Kahraman Astsubay Ömer Halis Demir tarafından vurularak etkisiz hale getirildi. Halis Demir, Terzi ile Diyarbakır'dan gelen askerlerden bazılarının açtığı ateşle şehit oldu.
Benim milletimin elinde silah mı vardı? Benim milletim o alçaklara karşı, o hainlere karşı silahla mı yürüdü? Elindeki bayrağıyla ve yüreğindeki imanıyla yürüdü.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Genelkurmay Başkanlığı karargahının önünde darbe girişimini protesto eden vatandaşlardan 36'sı şehit edildi. Vatandaşların direncini kırmak için her türlü yola başvuran darbeciler bu kez meclise hedef aldı. Eski pilotlar Hasan Hüsnü Balıkçı ve Uğur Uzunoğlu'nun kullandığı F-16'dan meclise atılan bombayla 32 kişi yaralandı. Vatandaşlarca işgalden saat 03'te kurtarılan TRT normal yayınına dönerken darbeciler polise teslim edildi. Saatler ilerledikçe Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrılarıyla vatandaşların alanları doldurması darbecileri iyice panikletti. İstanbul Atatürk Havalimanı kontrol kulesini işgal eden darbeciler polis özel harekat ekiplerince etkisiz hale getirildikten hemen sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı taşıyan Ata uçağı piste teker bastı. Erdoğan'ı havalimanında binlerce vatandaş karşıladı.
Saat 06.19'da eski pilot Üsteğmen Müslim Macit, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi kavşağına iki bomba attı. Saldırıda 15 vatandaşımız şehit oldu, 7 kişi yaralandı. Jandarma Genel Komutanlığı'nda alıkonulan TEM Daire Başkanı Turgut Arslan'la koruması Hasar Gülhen, elleri gözleri bağlı halde bina dışına çıkarılarak darbeci Albay Erkan Öktem tarafından başlarından vuruldu. Aslan ağır yaralanırken Gülhan şehit oldu. Başbakan Yıldırım, Korgeneral Ziya Kemal Kadıoğlu'na darbecilerin kontrolündeki uçakları düşürme yetkisi verdi. Girişimin başarısız olduğunu anlayan İstanbul Boğaziçi Köprüsü'ndeki darbeciler teslim oldu. Saat 08.26'yı gösterdiğinde darbecilerin alıkoyduğu Genelkurmay Başkanı Akar, Akıncı Üssü'nden helikopterle Çankaya Köşkü'ne götürüldü. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Milli Savunma Bakanı Fikri Işık'ın talimatıyla uçakların kalkış yapmasını engellemek için Akıncı Üssü ana pisti vuruldu. Saat 12.57'de Başbakan Yıldırım, Bakan Işık ve Genelkurmay Başkanı Akar'la Çankaya Köşkü'nde düzenlediği basın toplantısında darbe teşebbüsünün bastırıldığını açıkladı. Böylece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde milletin gayreti ve vatansever güvenlik güçleri sayesinde 15 Temmuz 2016'da gerçekleştirilen ihanet girişiminde geçit verilmedi ve asker sivil 250 kişinin örgüt mensuplarınca şehit edildiği darbe girişimi tüm yurtta yaklaşık 21 saatte kontrol altına alındı. Türk milleti hain darbe girişimini püskürttü, tek vatan, tek millet, tek lider dedi.
Ben şehit kardeşim, şehit kardeşim, şehit. Bana sıkıyor. Asker bana tekme vuruyor.